Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videonun açacağız bugün. Psychopath Hunt oynayacağız. Sonunda mikrofonumu açabildim. İki kayıttır mikrofonsuz çekiyorum oyunu. Yeter ya, sinirlendim. Şimdi olayı anlatayım. Bugün Psychopath Hunt isimli bir oyuna başlıyoruz ama bu oynayacağımız oyunun yeni, yeni, yeni serimizin eski hali. Tıpkı Evil Nun'daki gibi. Evil Nun'da ilk ismi The Nun'dı ya. Bir, bir sonraki serimizin de ilk ismi Psychopath Hunt olacak ama spoiler vermeyeyim şimdi yeni serimize. Şimdi iki şirket var. Birincisi Calypso Games, ikincisi Keplerians Games. Calypso Games ilk oyununu yapacak. Keplerians ise ikinci oyununu yapacak. Keplerians'ın ilk oyunu Evil Nun. Yani Evil Nun'ın yapımcısı. Bu iki şirket aynı aynı gün içerisinde birer tane oyun yayın, yayınlıyorlar. Ve bu oyunlarda nedense oyun ikisinin de oyunu aynı. Ama ikisinin ne birbirini tanıyor ne de bir sohbetleri var yani. İkisi de fragman filan yayınlamamışlar. Sadece oyundaki ana kötü farklı, yani kötü karakter farklıydı. Daha sonra Calypso Games demiş ki senin zaten önceden bir oyunun var. Şimdi sana çalıntı filan demesinler diye oyunu ona satmış ve Psikopat Hunt'ı Keplerians kendince ismini filan değiştirmiş ve günümüze kadar bayağı bir güncelleme yapmış oyuna. Biz size şu anda Psikopat Hunt'ı, yani yeni serimizin ilk başlangıcını oynayacağız. Oyun ismini oyunu son zamanlar son günlerde yakın bir zamanda tekrar çıkarmış Calypso Games Keplerians'ın izniyle ve bir sıkıntı olmasın diye, yani insanlar yanlış anlamasın diye Kidnapped isim, ismi koyulmuş ama oyun tıpatıp aynı ilk versiyonuna. Ama hiç oynadım bu arada. Ana menüde Jason maskeli bir tane adam var. Dillere bir bakalım. İngilizce ve İspanyolca var. Tabii ki de İngilizce seçiyoruz. Oyuna basalım. John Manson ve Amelia isimli iki tane şahıs var. John Manson biraz psikopata benziyor. Adı üstünde Psikopat Hunt. Şimdi bunun çevirisine bakalım. Bu yazıların. Bu kasabanın dış mahallelerinde yaşayan bir kasap olan John Manson yirmi bir yaşında bir kızı kaçırıp ortadan kaybetmekle suçlanıyor. Manson sabıkası o-, olan bir akıl hastası ve geçen yılki Oliverson ailesi davasıyla bağlantılı gibi görünüyor. Yerel polis şu an itibariyle onun olayla bir ilgisi olup olmadığını tevrit edemiyor. Ancak bazı koş-, komşular Günlük o, günlük rutininde garip davranışlar sergilediğini iddia ediyor. Bu genç kızın babası çaresiz durumda Manson'ın evine girip kızı canlı olarak kurtarmanızı rica etmek için benimle iletişime geçti. Ne gerekiyorsa ödeyecek, polisi beklemeyecek. Bu yüzden kaybedecek zamanımız yok. Bakalım bundan sonra işi tamamen bırakacak mısın? Ha, şimdi sanırım biz bir ödül avcısıyız yani. Böyle gizemleri falan çözüyoruz. Dedektif, dedektif gibi bir şeyiz. Ve bu dava bizim önümüze geliyor. Evet, şey, biz de bunu çözmek için herhalde bu John Manson denen kasabın evine gideceğiz. Zorluk olarak hayalet, kolay, normal, zor ve e- te- ekstrem yani tehlikeli var. Hayalet modda psikopat bizi görmüyor ve beş tane kit var. Ekstra kit de dahil. Kolay modda psikopat yavaş yürüyor. iki kilit var kapıda. Yerler gıcır diyor. Normal modda psikopat normal hızlı yürüyor. üç kilit var kapıda. Ve yine yerler gıcırdamıyor. Zor modda psikopat hızlı yürüyor. dört tane kilit var kapıda. Ve yerler gıcırdıyor. Tehlike modda psikopat çok hızlı yürüyor. beş tane kilit var kapıda. Ekstra kilit de dahil. Ve yerler gıcırdıyor. Şimdi biz kolay modda oynayacağım öncelikle. Şimdi o, o atmosferi tekrar kayda almak için. Normalde oyunu bilmiyordum ama evin ilk katını artık biliyorum. Çünkü iki kez kayda aldım. İkisinde de mikrofonum kapalıydı. Ben oyuna direkt başlayalım. Şimdi böyle bir intro ile başlıyoruz. Bizim karakter arabasıyla bu adamın evine geliyor ve şurada gördüğünüz küçük pencereden içeri giriyor. Ve koskocaman evde boklu sulu odaya düşüyoruz yani hepsinden. Şimdi etrafta şişeler var. Bu şişeler ses çıkarmak amaçlı koyulmuş. Burada iki malzemeyi de koyulmuş burada. Bununla çıkış kapısında bir tane boru var, onu söküyoruz. Psikopat üst katta sanırım. Buradan bu pencereden atlayabiliyoruz. Şurada kamera var. Bunu kırdık. Adam orada. Heh, gitti. Buradan son kez ben de şunu alayım. Ben burada da Granny'deki bir pense olayı da var ama şu anda okey gitti. Adam beni peşiyor şu an. Ama yavaş yürüdüğü için peşlediği anlaşılmıyor.
Kapıyı aç. Son anda bitirdim. Adam beni kesiyordu. Burada Amelia isimli kadın var ve bu kadını buradan kurtarıp oyunu bitiriyoruz. Ve bu şekilde oyunu bitiriyoruz. Şimdi the end. Şimdi hayalet modda şeyi göstereceğim size. Kit, ekstra kitlerle bitirmeyi göstereceğim. Ben sadece alt katını tek gördüm. Üst katını yarım gördüm. Sadece banyo kısmını gördüm, o kadar. Hani yine görmediğim yerler var. Aslında tüm odaları tanıtacağım. Burası boklu havuzu olan bir oda. Ben de bilmiyorum. O düzgündü. Bu eş, ama bu sefer normalde ilk oynayışımda burada bu yoktu. Sağ üstte ipuçları yazıyor eşyanın ne işe yaradığına dair. Burası oturma odası falan. Şu taraf mutfak. Şu taraf babanın olduğu yer. Açabilirseniz boruyu eritmiyor. Boruyu eritiyorsunuz bu ısıtıcıyla. Az önce kırmızı anahtar, mavi anahtar, pense ve az önceki çivi sökücü lazım. Ama kırmızı anahtar hepsini açmıştım. Sadece kırmızı anahtar kalmıştı. Ve onu da nasıl yapıldığını tam öğrenecektim ki mikrofonumu açmadım fark ettim. Bu arada psikopatımız bu. Adamın eline kanca saplanmış birader. Wow. Adam evde niye bu karakteri yok bilmiyorum. Buralar boş, dolaplar falan açılmıyor. Adam yemekte büyük ihtimal insan eti yiyor. Bence büyük ihtimal adam insan eti yiyen yani psikopat abi. Buna Granny'deki bir kablo kesiyoruz. Araba anahtarı var. Burada arabanın bagajını açabiliyoruz. Çıkıyor tam. Bunu buradan kırıyoruz ve içinden mavi anahtar çıkıyor.
Burada araba falan var. Şu garajı açamıyoruz. Da şöyle bir oda var. Abi bunu niye fark ediyorum? Burada zincirler falan var. Ve kurbanlarını asıyor. Buradan şu arabanın olduğu tarafa yol da var. Psikopat büyük ihtimal eğilemiyor fake atmak için veya fake atmamak için de. Bir saniye şurada ses yapacağım bakalım diye bir. Şuradan göre. Buradan gidemiyorum. Oradan gidebiliyorum. Niye öyle? Oo. Gelecek mi bakalım bir saniye. Gelmiyor. Aa, az önce niye giremedim lan burada? Arabanın altına anahtar artık alırsın orada. Şimdi buradan bunları açamıyoruz. Bunu alalım. Bu ne lan? Ha, pense. Bunları tahtalar söküyoruz dediğim gibi. Ama çekiç çok güzel bu arada. Şu an üst. Şimdi burada üstünde help me yazan bir ayna var. Büyük ihtimal buraya çekiç kıracağız. Çünkü çekici elime aldığım zaman burası yeşil renkteydi. Yani geçme girebiliyoruz anlamındaydı. Tam buraya bakacak şey gitti. Şeyi fark ettim. Mikrofonu açmadığımı fark ettim. Yani defa görüyorum. Burası neresi? Güzel. Tabanca buldum. Wow. Oh my god. Ama mermi yok. Tabii fotoğraf makinesi var ne bilmiyorum ve şu anda elime bir kod aldım. Bu ne ama? Ha, hiç burada. Buralar nedir? Abi ben sanırım diğer taraftan yanlışlıkla diğer taraftan aldım. Hatta mermiler de burada ama bunun gizem videosunu saklayacağım. Et odası var da burası neresi? Ha, burası çöküyor. Granny'deki gibi bakın. Ölüyor muyum ama? Aa, ölmüyor. Yani psikopat kovalarken buradan atlayabiliyoruz. Oh yeah.
Buradan kamerayı kırabiliyorsunuz. Artık o aynanın içinde ne var ona bakma bak. Bismillah. Üstünde help me yazan kırmızı da ayna. Abi kasa. Bir silah daha var. Bak, bunu da gizem videosuna saklayacağım. Gizem videosunda detay olsun, detay. Ha bu kod o zaman kasan kodu da son üç hanesi yazmıyor ya. yetmiş üç yirmi bir sekiz yazıyor. yetmiş. Buradan tıklayabilir miyim? Ama hediye basamıyorum ki. Ben malım. Tıklayınca açılıyormuş, ben de sayı girmeye çalışıyorum. Evet, kırmızı anahtar buradan çıkıyormuş. Tamam. Neyse dur direkt atlayalım. Açtık kapıyı. Ve oyunu tüm kilitleriyle bitirmiş olduk. Ve kaç. İkinci kez. Evet arkadaşlar, videonun da senlik bir sonraki yerde görüşmek üzere.